İnmenin enleri.
En sık kaç sebep?
En sık 5 sebep.
Hazırım.
Beyinde baloncuk olması.
Beri anevrizmaları diyoruz buna. Beri anevrizmaları inmenin bir nedenidir ama en sık nedeni değildir. Yani herkesin tutup beyninde acaba baloncuk var mı, damar genişlemesi var mı diye düşünmesi gerek yok. Çünkü en sık sebeplerden biri değil.
Obezite.
Obezite inmenin bir risk faktörüdür, önemlidir. Obezite daha çok diğer hastalıklara zemin hazırlayarak inme riskini arttırabilir. Tek başına en sık inme sebepleri arasında ilk 5'te yok.
Sigara.
Sigara önemli, 4. sırada. Tüm inme sebepleri arasında sigara maalesef 4. sırada.
Alkol.
Alkol önemli bir inme sebebi ama ilk 5'te yok.
Uyku apnesi.
Uyku apnesi önemli, daha çok diğer risk faktörlerine zemin hazırlayarak. Mesela uyku apnesi olan bir birey daha fazla tansiyon hastası olur, daha obez olur, metabolik sendroma daha açıktır. O yüzden diğer risk faktörlerine zemin hazırlayarak inme riskini arttırabilir ama direkt olarak ilk 5'te yok.
Genetik.
Genetik önemli ama ilk 5'te yok.
Kolesterol yüksekliği.
5. sırada LDL kolesterolün ısrarcı bir şekilde 160'ın üzerinde olması inme riskini ciddi bir şekilde arttırır.
Yaş.
Yaş önemli bir faktör. İnme genellikle yaşlıların hastalığıdır ama ilk 5'te yok.
Boyun travmaları.
Boyun travmaları kayropraksi inmeye neden olabilir. Önemli bir sebep ve oldukça üzücü sonuçlar olabiliyor ama ilk 5'te yok.
Hipertansiyon.
En sık 3. sebep hipertansiyon inmenin sık bir nedenidir ve sessiz katildir. Çünkü kişi buna alışır. Hipertansiyon hem kanamaya bağlı inme yapabilir hem de pıhtıya bağlı inme yapabilir. İkisini birden yapabilir.
Hormon tedavileri.
Hormon tedavileri pıhtı riskini arttırarak inmeye zemin hazırlayabilir ama hormona bağlı pıhtılar daha çok bacakta oluşur ve akciğer atar, genellikle beyne atmaz.
Stres.
Stres önemli bir faktör. Kronik stres inmeye zemin hazırlayabilir ama direkt olarak ilk 5'te yok. Yani önemli ama ilk 5'te yok.
Ritim bozukluğu.
Ritim bozukluğunu burada ayırmak lazım. Atrial fibrilasyon adını verdiğimiz ritim bozukluğu en sık pıhtı nedenidir ve beyne büyük büyük pıhtıların atması neden olur. Atrial fibrilasyona bağlı beyne atan pıhtılar daha büyük olduğu için sonuç daha katastrofiktir. Yani atrial fibrilasyon adını verdiğimiz ritim bozukluğuna bağlı inmeler çok ciddi inmelerdir.
Peki hocam kaçıncı sırada?
İkinci sırada.
Hava kirliliği.
Hava kirliliği önemli. Dünya genelindeki tüm inme sebepleri arasında giderek artan bir sıralaması var ama ilk 5'te yok.
Kötü bir haber almak.
Önemli, daha çok tetikleyici olarak önemli. Ani ve yüksek dozda stres nasıl ki kalbi kötü etkiliyorsa inmeye de neden olabilir ama inmenin tetikleyicisidir. Direkt bir risk faktörü değildir.
Şeker hastalığı.
Şeker hastalığı önemli, inmeye gerçekten sebep olabiliyor ama ilk 5'te yok.
Peki hocam en sık sebep ne?
En sık sebep şah damarında daralma olması. İster tansiyon hastası olsun olmasın, sigara içsin içmesin. Eğer bir kişinin şah damarında plaklanma, yağlı plaklar, yumuşak plaklar varsa inme riski yükselir. Şah damarına bağlı plaklar ve atrial fibrilasyon adı verdiğimiz ritim bozukluğu en sık iki inme nedenidir. İşte biz bu yüzden şah damarında bir plak görürsek mutlaka tedavi etmek isteriz. Ciddi bir darlık yapmasına da gerek yok. Çünkü o plaklar hızlı büyüyorlar, yırtılabiliyorlar. Yırtılınca üzerine pıhtı oluşuyor. Şah damarı komple tıkanabiliyor. Bu pıhtılar buradan ileriye doğru atıp ciddi inmeye de neden olabiliyor. Ayrıca Alzheimer'ın da sık nedenlerden bir tanesi de karotid arter hastalığı, yani şah damarı daralmasıdır. Şah damarı daralma olsun olmasın plak varsa mutlaka tedavi edilecek.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.